Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. Bu kanalda sizlerle Phalaenopsis orkide bakımına dair her şeyi detaylı olarak konuşuyor olacağız. Bu sebeple eğer konu ilginizi çekiyorsa kanala abone olursanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bu kanalın ilk videosu yeni başlayanlar için temel orkide bakımı. Arkadaşlar bize bir orkide geldi. Biz bir orkide aldık. Nasıl bakacağımızı bilmiyoruz. Aslında üç temel kural var. Konumlandırma, sulama ve havalandırma. Bu üç kural çerçevesinde doğru bakım uygularsak orkidelerimiz bizimle uzun süreler yaşayacak ve bol bol çiçekli kalacaklardır. İlk konumuzdan başlayalım. Konumlandırma. Orkideyi eve aldık, getirdik, ofise koyduk. Nasıl bakacağımızı, nereye koyacağımızı bilmiyoruz. Orkideler normalde ağaç gövdelerinde tutunup yaşayan canlılar, bitkiler. Bu bitkiler dolayısıyla yaprak altından süzülen ışıklarla yaşıyorlar. Bu onlara yetiyor. Yani bizlere aşırı güneşin hiçbir faydası yok. Hatta orkidelerimizin yaprağını yakabiliyor, yanıklar oluşturabiliyor. Bu sebeple eğer sizin bir cam kenarınız var, akşam serin saatlerde ya da sabah yeni doğan güneşi alıyorsa rahatlıkla orkidelerinizi oraya konumlandırabilirsiniz. Cam kenarlarınıza orkideler bayıla bayıla orada büyüyecekler, çiçek vereceklerdir. Ya da yine bir cam kenarınız var ve orkide orada yanar mı diye düşünüyorsunuz. Çünkü gün içerisinde direkt güneş ışığı alıyor. Orada da tülünüzü çekerek yarı gölgelendirme yaparak orkidelerinize rahatlıkla bakabilirsiniz. İkinci faktör de sulama. Eğer şöyle diyorsanız, ben ne kadar su verdiğimi unuturum, ne zaman su verdiğimi unuturum, orkidenin dibindeki suyu süzmeyi unuturum, ofiste bakıyorum, evdeyim ama bitkilerle çok alakam yok fakat bitki de yaşasın istiyorum. O zaman alıyorsunuz elinize bir çay bardağı, yarısına kadar suyla dolduruyorsunuz ve bitkinin şöyle saksı kenarlarından arkadaşlar gövdesine getirmeden sulayarak bitkinize o suyu veriyorsunuz. Süzmenize gerek yok. Bitki bunu absorbe edecektir. Artık bir hafta kadar sonra, on gün kadar sonra yeniden suyunu verebilirsiniz. Temel bakanlar, çok ilgilenmeyecek insanlar için bu kadar sulama miktarı yeterli. Ama eğer diyorsanız ki hayır, ben bitkimle ilgileneceğim, sulamayı seviyorum, su vermeyi seviyorum. O zaman da şöyle yapacaksınız. Yine bitkimizi alacağız. Şimdi bu bitkiler, ben bunu toprağını değiştirmiştim aslında ama yeni bir bitki ise eğer bu bitki, bitkilerin bu gövde kısımlarında arkadaşlar bir yetiştirme süngeri, yetiştirme torfu dediğimiz yapı oluyor. Dolayısıyla sünger bir yapı düşünün. O yapı suyu çok fazla emiyor. Dolayısıyla siz suyu oraya kadar koyarsanız toprak ayrı bir yoğunlukta sulanmış olacak ama gö-, hemen gövde altında çok fazla bir nem, çok fazla bir ıslaklık oluşacağı için bu bitkiye iyi gelmeyecektir. Değiştirelim mi biz bu bitkinin saksısını? Hayır, değiştirmeyeceksiniz. Temel mantık, şuraya kadar Su vermeyeceksiniz arkadaşlar. Bitkinin en fazla üçte birine kadar o su gelecek. Sonra on beş yirmi dakika kadar sonra da maksimum yarım saat o suyu süzeceksiniz. Bitkinin dibinde su kalmayacak.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar üçüncü ve son temel faktörümüz de orkidelere havadar bir alanda bakmak. Normalde az önce konuştuk. Orkideler ağaçların gövdesinde açık alanda yaşayan bitkiler. Dolayısıyla biz de bu şartları onlara biraz olsun sağlamaya çalışıyoruz. Eğer siz bitkilerinizi çok havasız bir alanda konumlandırırsanız bitkinizin önce çiçeklerini kaybedersiniz. Sonra bitki sağlığını kaybeder. Dolayısıyla uzun süreler sizinle yaşayamamış olur. Ama eğer siz onları cereyana maruz bırakmadan güzel havalandırılmış, temiz havası olan bir ortamda bakarsanız bitkiler sizinle uzun süreler yaşar ve sizlere bol bol çiçek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İlk videomuzun sonuna geldik. Orkideler üzerine üç temel bakım kuralı. Bu video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum ve kanala abone olursanız bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.